Avrupa Birliği, sosyal devlet, insan hakları ve barış fikri üzerine inşa edildiğinde Berlin Duvarı'nın yıkılışının üzerinden yalnızca birkaç yıl geçmişti. Kıta iki dünya savaşının yorgunluğuyla bir daha asla diyerek diplomasiye sığınmıştı. Ancak 21. yüzyılın ilk çeyreği bu barış paradigmasını kökten değiştirdi. Dünyanın değişim hızı ekonomiden teknolojiye her alanda o kadar arttı ki hiper güçlerin yerini bölgesel süper güçler aldı. Medeniyet kavramı ise yerini veriyle tanımlanan yeni bir gerçekliğe bıraktı. Ve bugün Avrupa tarihinde ilk kez barışı değil, bağımsızlığı korumak için silahlanıyor. Çünkü güvenlik artık yalnızca dış tehdit değil, ekonomik varlık meselesi haline geldi. Gelin bugün Avrupa neden deli gibi silahlanıyor, yakından bakalım. Olayın temeline gidersek, ABD'nin güvenlik şemsiyesi altında geçen 10 yıllar Avrupa'ya rahatlık getirse de teknolojik bağımlılık doğurmuştu. Çin yapay zeka ve üretim üstünlüğüyle Avrupa'nın tedarik zincirini şekillendirirken Rusya enerji bağımlılığını jeopolitik baskı aracına çevirdi. Kıta bu üç yönlü baskı karşısında yeni bir savunma paradigmasına geçti. Bu tablo aslında tarihin üçüncü büyük askeri sanayi devrimidir. 19. yüzyılın sonunda Almanya ile İngiltere arasındaki donanma yarışı sanayi enerjisini çeliğe ve kömüre taşımıştı. 20. yüzyılın soğuk savaşı uzay ve nükleer güç üzerine kurulmuştu. Şimdi 21. yüzyılın rekabeti veri, enerji ve yapay zeka ekseninde yaşanıyor. Avrupa Savunma Yol Haritası 2030 planıyla artık barutu değil, algoritmayı depoluyor. Plan, insansız sistemler, siber ağlar, uzay gözetimi, elektronik harp, yapay zeka, mühimmat tedariki ve ortak savunma fonu gibi 9 temel ekseni kapsıyor. Bu başlıklar yalnızca askeri bir yeniden yapılanma değil, kıta ölçeğinde yeni bir endüstri modelini ifade ediyor. Avrupa artık savaşmaktan değil, otomatik savunmadan söz ediyor. Yani karar destek sistemlerinde insan faktörü azalıyor, algoritmalar devreye giriyor. European Sky Shield Initiative bu dönüşümün sembolü. Kağıt üzerinde bir füze kalkanı projesi gibi gözükse de aslında radarlar, uydular, sensörler ve yapay zeka tabanlı karar sistemlerini tek bir ağda birleştiren dijital bir savunma refleksi oluşturuyor. Böylece Avrupa tarihinde ilk kez savunma süreçleri insan reflekslerinden makine refleksine kayıyor. Bu dönüşümün nedeni yalnızca güvenlik değil, sistemsel kırılma. Ukrayna Savaşı Avrupa'yı ilk kez silah değil, tedarik zinciri açısından zayıf yakaladı. Roketler değil, mikroçipler eksikti. Almanya tank üretiminde ABD işlemcilerine, radar sensörlerinde Japonya'ya, optik sistemlerde Güney Kore'ye bağımlıydı. Bu nedenle Avrupa çip üretimini doğrudan savunma stratejisinin merkezine yerleştirdi. Avrupa Birliği'nin hedefi 2030'a kadar küresel çip üretimindeki payını ikiye katlayarak %20'ye çıkarmak. Artık mesele yalnızca silah yapmak değil yani. O silahın beynini kimin yazacağı.
Finansal tarafta ise iki ana motor öne çıkıyor: EDIRPA ve European Defence Fund. EDIRPA 2022-24 dönemi için yaklaşık 300 milyon avroluk bir bütçeyle ortak tedarik projelerini destekliyor. EDF ise 2021-2027 aralığında 8 milyar avroluk Ar-Ge fonuyla savunma teknolojilerinin geliştirilmesini finanse ediyor. Avrupa bu iki mekanizmayla aslında Silikon Vadisi modelinin militarize edilmiş versiyonunu kuruyor. Fark şu, burada üretilen şey uygulama değil, savunma zekası. Ekonomik veriler dönüşümün ciddiyetini ortaya koyuyor. 2024'te AB ülkeleri savunmaya 343 milyar avro ayırdı. Bu da gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık %2'sine denk geliyor. Bu seneyle birlikte bu rakamın 381 milyar avroya ulaşması bekleniyordu. 1991'den beri görülmemiş bir seviye. Almanya 100 milyar avroluk özel fonla tarihinin en büyük askeri bütçesini oluşturdu. Ve bu sadece bütçeyle sınırlı değil. Almanya Zeitenwende, yani dönüm noktası olarak adlandırdığı bu yeni dönemde askeri kapasitesini yeniden inşa ederken zorunlu askerliği geri getirme ihtimalini açıkça tartışmaya başladı. 2011'de tamamen kaldırılan zorunlu askerlik, Ukrayna Savaşı'ndan sonra ilk kez yeniden kamuoyu ve meclis gündemine taşındı. Tabii ki sadece Almanya değil, Avrupa genelinde de benzer bir eğilim var. Litvanya, Letonya, İsveç ve Norveç gibi ülkeler zorunlu askerliği ya geri getirdi ya da kapsamını genişletti. Finlandiya sistemini güçlendiriyor. Polonya ise genç nüfusa askeri eğitim programlarını yeniden zorunlu hale getiriyor. Avrupa'da uzun süredir profesyonel ordu modeli konuşulurken şimdi yeniden vatandaş askeri kavramı gündeme geliyor. Bu durum kıtanın kolektif güvenlik anlayışının köklü bir değişimden geçtiğini gösteriyor. Artık barış profesyonellere değil, halka devrediliyor. Polonya demişken gayri safi yurt içi hasılasının %4.3'ünü savunmaya ayırarak NATO ortalamasının iki katına çıkan bir ülke bu. Bu tablo Avrupa'nın sosyal devletten güvenlik devletine geçişini en net anlatan ülke. Artık savunma harcaması değil, stratejik yatırım deniliyor. Doğu cephesinde ise tablo daha farklı. Çin 2030'a kadar dünyanın en gelişmiş yapay zeka ordusunu kurma hedefinde. Military Civil Fusion politikasıyla sivil şirketleri doğrudan devletin savunma altyapısına bağladı. Çin'in 2015'te kurduğu ISSF, siber harp, uzay gözetimi ve elektronik istihbaratı tek komuta altında birleştiren benzersiz bir yapı. Great Firewall olarak bilinen dijital bariyer ise yalnızca sansür değil, veri akışını koruyan ulusal bir güvenlik kalkanı. Biliyorsunuz Çin'de Facebook, YouTube, hatta birçok uygulamayı kullanamazsınız. Ancak VPN'le erişebilirsiniz. İşte bu güvenlik şeridinden bahsediyoruz. Çin bunu bile kendi için bir faydaya dönüştürmüş durumda. Rusya ise enerjiyi stratejik bir silaha dönüştürdü söylediğimiz gibi. 2022-23 kışında gaz akışını kısarak Avrupa sanayisini felce uğratmıştı. Avrupa'nın kimya ve ağır sanayi üretimi %20'ye yakın daralmıştı. Bu nedenle Avrupa enerji depolama, batarya üretimi, LNG altyapısını artık savunma sanayi kategorisinde değerlendiriyor.
Hindistan'a gelirsek, onlar da kendi politikalarıyla savunma sanayisini millileştiriyor. Bir zamanlar savunma ithalatçısı olan ülke bugün drone, füze ve radar üretiminde ihracatçı konumunda. 2023 itibariyle Hindistan savunma ihracatı 2.6 milyar dolara ulaştı. Bu 5 yıl öncesinin 6 katı. Doğu artık sadece üretim merkezi değil, savunma teknolojisinin yeni ekseni. Türkiye bu denklemde çeperde değil, merkezde duruyor. Avrupa stratejik özerklik diyerek savunma teknolojisini ulusallaştırırken Türkiye aynı kavramı kendi modeliyle uyguluyor. Avrupa şirketleri kritik tedarikçi ilan ederken Ankara milli güvenlik gerekçesiyle üretimi devletleştiriyor. Her iki yaklaşım da aynı soruya yanıt arıyor. Üretimi kim kontrol edecek?
Şöyle sizleri bir 20 yıl, 25 yıl geriye götürmek istiyordum. Ülkemizde bir toplu iğne üretebiliyor muyuz? Toplu iğne. Silahtan bahsetmiyorum. Hayır, ama şu anda hamdolsun silahlarını üreten bir Türkiye var.
Çünkü üretimi kim kontrol ederse geleceği o yazar. Türkiye'nin insansız sistemlerdeki başarısı, misal Bayraktar örneği, Avrupa için hem ortaklık hem de rekabet anlamına geliyor. Kıta düzeyinde yeni bir toplumsal sınıf doğuyor. Savunma bilişim işçileri. Üniversitelerde siber güvenlik mühendisliği, drone teknolojisi, savunma yazılımı gibi bölümler hızla çoğalıyor. Savaş artık cepheden çıkıp laboratuvarlara, kampüslere, veri merkezlerine taşınıyor. Bu tarihte ilk kez barışın algoritmalara emanet edilmesi anlamına geliyor. Sonuçta ortada bir panik değil, soğukkanlı bir strateji var. Avrupa savaş çıkmasın diye değil, savaş ekonomisinin dışında kalmamak için silahlanıyor. Kıta barışı korumaktan çok ekonomik varlığını güvenlikle sigortalıyor. Ve belki de bu yüzden Avrupa neden silahlanıyor sorusunun cevabı artık basit değil. Çünkü bu kez Avrupa düşmanla değil, kendi zayıflığıyla savaşıyor. Bir zamanlar savaşı bitirmek için birleşen Avrupa şimdi yeniden savaşmaya hazırlanıyor. Ama bu kez toprağı değil, geleceği savunmak için. İşte Avrupa'nın geçtiğimiz günlerde açıkladığı Savunma Yol Haritası 2030 planı ile birlikte Avrupa'nın neden ve en önemlisi nasıl deli gibi silahlandığının en net cevabı. Sizce Türkiye bu durumda hangi konumda olmalı? Dünya bu değişen paradigmada nereye doğru gidiyor? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.